Aradan bunca yıl geçmesine rağmen insanlığın kökenini tam olarak anlayamadık. Bilim insanları büyük patlamayı takip eden milyonlarca yıl boyunca hepimizin maymun benzeri atalardan ortaya çıktığımıza inanıyorlar. Ancak bu teori bile tüm sorularımızı yanıtlamıyor ve birçok olasılığı yoruma açık bırakıyor. Evrim teorisinde de çok sayıda boşluk bulunuyor. Aynı zamanda dünyanın dört bir yanında insanın yaratılışı hakkında pek çok cevaplanmamış soru soran çeşitli antik eserler bulunuyor. Bugünkü videomuzdaysa insanlığın nasıl var olduğuna ışık tutmaya yardımcı olabilecek birkaç eski keşfi ele almak istiyoruz. Kaçırmak istemeyeceğiniz videomuzu mutlaka sonuna kadar izleyin. İnsan yaşamının temel teorisi. Bugüne kadar insanın nasıl var olduğu ile ilgili en yaygın teorilerden biri Darwin'in evrim teorisi. Bugünkü videonun içeriğini daha iyi anlayabilmek için Darwin'in teorisine bir göz atmamız gerekiyor. Darwin'e göre dünyadaki yaşam tamamen biyolojik. Darwin, insanların bir yaratıcısı olduğu fikrini büyük ölçüde reddediyor ve insanların çeşitli biyolojik süreçlerle bir dizi tesadüfi karşılaşmanın sonucu oluştuğunu iddia ediyor. Darwin'in teorisi aynı zamanda insanların bugün olduğumuz dünyayı yöneten yaratıklar haline geldiğini ve bunun da en güçlünün hayatta kalması fikrine dayandığını iddia ediyor. Bu fikir basit bir cümleye indirgenebilir. Sadece güçlü olan hayatta kalır. Bu teori insanların esasen dünyaya nasıl hükmetmeye başladığını ve emirlerini yerine getirmek, aynı zamanda tarımsal ihtiyaçlara yardımcı olmak için çoğu hayvan türünü nasıl evcilleştirdiklerini açıklıyor. Modern zamanlarda genlerin keşfi en azından bir süreliğine bu teoriyi ilerletmeye yardımcı olmuştu. Sadece birkaç yıl öncesine kadar araştırmacılar genlerin dünyadaki tüm yaşamı ve gelişmeyi kontrol ettiğine inanıyorlardı. Bu genlerin nereden kaynaklandığı ve onların bilgi toplamasına ve depolamasına neyin izin verdiği ise anlaşılmamıştı. Ancak geçtiğimiz yıllarda genlerin inandığımız gibi bir şey olmadığını öğrendik. Aslında genlerimizde depolanan bilgiler kalıcı değil. Bunun yerine çevremize bağlı olarak daha güçlü insanlar olmamıza yardımcı olmak için dünyaya dinamik tepkiler veriyorlar. Bu keşif Darwin'in evrim teorisindeki birkaç büyük kusuru belirgin hale getiriyor. Bununla birlikte teorilerden birkaçının doğru olduğunun kanıtlanmasına da yardımcı oluyor. Örneğin hayvanların zaman içinde nasıl geliştiğini daha iyi anlamamıza yardımcı oluyor. Dahası eğer geçmişte maymun olsaydık, genlerimiz binlerce yıl mutasyona uğrayarak bugün olduğumuz türe yavaş yavaş dönüşmemize izin verirdi. Bu bilim insanları tarafından hala açıklanabilmiş değil.
Çünkü genetik kodumuzda bunu yapmamızı engelleyecek eksik bir halka var. Evet, insanlar ve maymunlar aynı özelliklerin çoğunu paylaşıyorlar. Ancak bilim insanlarının bugün kabul ettiği zaman çizelgesine göre genetik kodumuzda çok kısa bir süre içinde büyük bir değişikliğe neden olan bir tür büyük olay olmuş olmalı. Ancak bu olayın ne olduğu hiçbir zaman bilinememiş. Bugüne kadar bu, Darwin teorisinin üstesinden gelemediği en büyük engellerden biri. İnsanlar gerçekten hayvanlardan mı evrimleşti? İnsan varlığının görmezden gelemeyeceğimiz çok daha derin bir yönü var. Yıllardır bilim insanları, tarihçiler ve araştırmacılar modern insanın nasıl ortaya çıktığını araştırıyorlar. Çoğunlukla bilimsel düşünceye sahip insanlar, insanların hayvanlardan evrimleştiğine inanıyorlar. Az önce de bahsettiğimiz gibi en popüler teori maymunlardan evrimleştiğimiz. Ancak insanlar yeryüzünde başka hiçbir türde gözlemlenmeyen çok özgün bir şekilde gelişmiş. Örneğin başka hayvanlar tarafından hiç yapılmamış aletler ürettik. Evet, maymunlar ve diğer primatlar uzun yıllar avlanmak için sopa kullanmışlar. Bazı primatların karıncaları yuvalarından çıkarmak için çubuklar kullandıklarını da biliyoruz. Ancak başka hiçbir tür insanların sahip olduğu karmaşık araçları geliştirmedi. Dikkat edilmesi gereken bir başka ilginç noktada başka hiçbir türün fark edilebilir bir şekilde konuşma yeteneğini geliştirmemiş olmasıdır. Evet, yunusların iletişim kurma yeteneği var ama dilleri insan dillerinde bulunan detay ve doğruluğun yanına bile yaklaşamıyor. Ağaçların, çalıların ve diğer bitki yaşamının da bir iletişim biçimi olduğunu biliyoruz. Ancak bu da insanların yapabileceklerine yaklaşamıyor. Bitki ve hayvanların yeryüzünde insanlardan milyonlarca yıl daha uzun süredir var olduklarını söylemeden geçmeyelim. Buna çok daha karanlık bir bakış açısını da ekleyelim. İnsanın öldürme arzusu. Birçok insan zevk ya da spor için bir canlının hayatına son verebilir. Başka hiçbir tür bunu yapmıyor. Yeryüzündeki diğer tüm türler tamamen zorunluluktan, kendilerini savunmak için veya korkudan başkalarının canına kıyıyorlar. Beyin yapımızda diğer hayvanlara göre benzersiz. İnsan beyni diğer hayvanlardan çok daha farklı bir şekilde gelişmiş. Bu da farklı düşünmemize ve farklı tepki vermemize olanak tanıyor. İnsan gelişimiyle ilgili bir diğer ilginçlikse insanların giyinmesi. Başka hiçbir hayvan kıyafet giymiyor. Bazı primatların çiçekleri takı olarak kullandıklarını biliyoruz. Ama hiçbir zaman insanların geliştirdiğine yakın bir gömlek, iç çamaşırı ya da başka bir giysi üretmediler.
Rus gemi enkazı yeni ipuçları sunuyor mu? iki bin on dokuzda bir Rus araştırma ekibi on sekizinci yüzyılda bir zamanlar Baltık Denizi'nin dibine battığı düşünülen bir gemi enkazı keşfettiler. Gemi enkazını incelediklerinde insanların nasıl bugün olduğumuz hale geldiğine ışık tutacağına inandıkları birçok belge ortaya çıkardılar. Keşfettikleri eserlerden biri en az iki yüz doksan beş yaşında olduğuna inanılan eski bir kitaptı. Kitap çok garip bir şekle sahipti ve bin altı yüz doksan iki yılına aitti. Almanca yazılan kitap ne yazık ki uzun yıllar su altında kaldığı için silinmiş. Peki bu kitabı tarihçiler için son derece ilginç kılan nedir? Kitabın kapağında bir erkek ve bir kadın resmi var. Kitabın İncil'in eski bir formu olduğuna ve geleneksel Hristiyan İncil'inde yer almayan bazı mezmurlar içerdiğine inanılıyor. Mezmur, Yahudilerin kutsal kitabına Hristiyanlarca verilen ad. Araştırmacılar bu eski mezmurların insanın yaratılışına yeni bir ışık tutabileceğine inanıyor. Ancak ne yazık ki beş yüz sayfanın sadece ellisi incelenebilmiş. Uzmanlar daha fazla araştırmanın kitabın tamamen yok olmasına neden olabileceğinden korkuyorlar. Çünkü kitap su altında uzun yıllar geçirdikten sonra inanılmaz derecede bozulmuş. Voynich el yazması. Son zamanlarda keşfedilen tarihin en ilginç eserlerinden biri de Voynich el yazması. Bu el yazmasının on beşinci yüzyıla kadar uzandığına inanılıyor. Bu kitabı diğerlerinden ayıran en ilginç özelliği deşifre edilmemiş bir metinde yazılmış olması. Aslında metnin gerçek bir dilde veya yazı tipinde yazıldığından bile emin değiliz. Kitabın bin dört yüz dört ile bin dört yüz otuz altı yıllar arasında İtalya'da yazıldığı tahmin ediliyor. Kitap adını bin dokuz yüz on ikide kitabı satın alan kitapçı Wilfred Voynich'ten almış. Ancak birçok insan kitabın sahte olduğunu, Wilfred'in şaka yaptığını düşünüyor. Ama yapılan karbon testleri sonucunda bu yazmanın on beşinci yüzyılda kaleme alındığı ortaya çıkıyor. Kitap altı kategoriden oluşuyor. Bunlardan ilki bitkiler. Kitapta toplamda yüz on üç ayrı bitkinin çizimi yer alıyor. Ancak tuhaf bir şekilde bu bitkilerin hiçbiri bizim aşina olduğumuz bitkiler değil. İkinci bölümümüz astronomi ve astroloji. Bu kısımda işin içine burç tabloları, gezegen ve hayvan figürleri de giriyor. Üçüncü bölümde ise biyoloji içerikli çizim ve yazılar olduğu tahmin ediliyor. Bol bol çıplaklık yani insan anatomisini görebiliyoruz. Dördüncü bölümde ise kozmolojik yani evrenle ilgili çizimler yer alıyor.
Beşinci bölümde kırmızı, yeşil ve mavi kapların içinde yer alan yüzü aşkın bitkisel ilaç yer alıyor. Son bölümümüzde ise gizemini korumaya devam eden sayfalarca yazı var. Kitap tüm insanların doğada akan görünmeyen enerji tarafından şekillendirildiğini ve canlandırıldığını iddia ediyor. Kitapta yer alan gerçek ve yalan kelimeleri insan ahlakının kökenlerini gösteriyor gibi görünüyor. Kitapta Fibonacci dizisinin yansımaları da bulunuyor. Fibonacci dizisi her sayının kendisinden öncekiyle toplanması sonucu oluşan bir sayı dizisidir. Bu kod tüm evrende bulunabilir. Açıkçası insani gelişme anlayışımızın sadece başlangıcındayız. Bilimin insanların nasıl var olduğunu anlama konusunda kat etmesi gereken uzun bir yol var. Peki siz insan yaratılışı hakkında ne düşünüyorsunuz? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.